Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Felsefe Grubu AYT Bilgi Sarmal yayınları Soru Bankası kitabını tanıtacağım. Evet, başlar başlamaz şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. 10. sınıf felsefe konuları. Neler öğreneceğiz diyor. Felsefeyi tanımayı, felsefeyle düşünmeyi, felsefenin temel konuları ve problemlerini. Evet, soruları var böyle. Psikoloji bilimini tanıyalım. Evet, psikoloji diye başlıklar var. Evet, sözeller için çok güzel bir kaynak. Kesinlikle çözülmesi gereken kaynaklar arasında. Sosyolojiyi de hemen bakalım. Sosyolojiye giriş yöntemleri, kuantum var. Birey ve toplum, toplumsal yapı, toplumsal değişme. Kitabı neredeyse hepsini gösteriyorum yani. Toplum ve kültür, toplumsal kurumlar, mantık, mantığa giriş.
Önermeler, mantık ve dil diye böyle devam ediyor. Sembolik modern mantık dediğimiz sembolik modern. Evet, matematiksel sembolik mantık dediği. Ben şöyle evet, felsefede bile matematik var. Her şeye girdi matematik. Evet, felsefe grubu AYT sözeller için soru bankasında tanıttım. Bu şekilde arkadaşlar. Atladığım konu olabilir. Yüzeysel baktık zaten. İşte ilk şuraları atlamış olabilirim mesela. Neydi? Psikolojiye baktık. Bilim felsefesi falan diyor. Onların bazı şeylerin konusunu anlatmamış. Diyelim. Nerede? Şu bilgi felsefesinin konusunu burada anlatmamış. Bilim felsefesini anlatmamış. Belli başlı şeyleri anlatmış. Hepsini göstermeye çalıştım. Kısa bir süre içerisinde. Evet arkadaşlar, fazla uzatmayalım videoyu. Bu kadar da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına sorabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.